Güzel kızım benim. Canım kızım. Uyu dinlen de bir an önce iyileş. Canım. Sen miydin?
Başka kim olacak?
Şşş, sessiz ol. Yeni uyuttum Zümrüt'ü.
Yeni mi uyuttun? Bebek mi bu sen uyutuyorsun? İyice nazende yaptınız çocuğu. Ondan ikide bir hastalanıp duruyor.
Sus. Duyacak çocuk.
Duysun. Herkes her şeyi duysun. Zaten bütün kasaba amcamın kızına yaptıklarınızı duydu. Zümral de benim bağırtımı duysun. Çok mu? Siz ailece rezilliğe alışkınsınız zaten.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Hak ettiğiniz gibi. Bu daha hiçbir şey. Amcam Emirhan'ı yakaladığı yerde boğacak. Çok büyük savaş başlıyor, çok.
Bunların sırası değil. Git buradan.
Gidiyorum. Kızınla mutlu mesut uyu sen. Ne zaman karılığını gördüm ki zaten. Yine giderim anasını satayım. Ama bak, şunu iyi belli. Amcam hepinizi dağıtacak, hepinizi. Bütün sülalenizi.
Sus Mahmut. Sus ve git. Bıktım senden de içki içmenden de.
Şu yeni gelinimizi gidip tebrik edeyim bari. Mahmut enişte. Ne diyeceğim şimdi bu adama? Ah, iyi akşamlar enişte.
İyi akşamlar. Nereye böyle? Senin odan o tarafta değil mi?
Aa, annemin odasına şey alacaktım. Kitap. Annemin odasını unutmuşum.
İyi o zaman. Ben kaçıyorum. Beni görmedin, duymadın.
Hı hı.
Ona göre.
İyi akşamlar. Yine içmeye tabii. Ziftin pekini içesici. Emirhan? Emirhan değil benim. Girebilir miyim?
Tabii tabii.
Henüz tanışmadık. Ben Vildan.
Reyhan.
Her ne kadar gelişin hoş karşılanmasa da ben sana hoş geldin demek istedim. Sen ailemin kusuruna bakma. Zamanla sana alışacaklardır. Sadece sürprizlere pek alışık değiller.
Anlıyorum. Ben sadece bu kadar karışıklığa neden olmak istemezdim.
Karışıklığın tek nedeni sen değilsin. Sen sadece çıkış noktasısın. Bu yüzden çok üzülmemeye çalış. Tamam?
Sağ ol.
Bir şeye ihtiyacın olursa beni bul. Ben elimden geleni yaparım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Tekrar hoş geldin ailemize. İyi geceler.